Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul'un İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, kazanması muhtemel iki adayını değerlendireceğiz. Yani bütün adayları maalesef değerlendiremiyoruz. Bugün Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum taraflarını değerlendireceğiz. Partilerden bağımsız, tarafsız olarak değerlendirmeye çalışacağız sizler için. Aramızda İstanbul'dan izleyenler varsa videonun altına yanlış düşündüğümüz şeyler, yanlış gördüğümüz şeyler, göremediğimiz yerler varsa belirtirse şimdiden çok seviniriz. Ben önce Ekrem İmamoğlu'nu değerlendirmek istiyorum kendi adıma. Yani Ekrem İmamoğlu'nun bu geçtiğimiz beş senede, dört buçuk senede diyelim, biliyorsun ki seçimi birkaç ay sonra kazandı. Mazbatasını geç aldı.
Evet.
Bu dört buçuk senede yani İstanbul'a faydasını ben çok olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Hangi yönlerden dersen, yani öncelikle ekonomik yönden inanılmaz faydalar oldu. Belediyeye fazla faydası oldu daha doğrusu. İstanbullular belki bunu görmemiş olabilir. Ya da Ekrem İmamoğlu muhalefet kanadı kadar bu e, faydaları gösterememiş, ispatlayamamış ya da göz önünde tutamamış olabilir. Bunları artık e, sevgili İstanbulluların değerlendirmesine bırakıyorum. Çünkü orada yaşamıyoruz. Ama e, sayılarla konuşacak olursak borcu bitirdiği, var olan bir borcu temizlediğini ya da işte e, kimseyi suçlayarak konuşmuyorum ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki işte bu vakıflar bilmem neler, saçma sapan yerlere giden paraları önünü kestiği, bunları aşikar. E abi bunun dışında bu adam bir sürü yurt açtı öğrencilere. Yani ben bunu çok çok müthiş buluyorum. Hele ki bu dönemde, yani bu zaman şu an geldiğimiz noktayı düşünerek yaptığını düşünmüyorum açıkçası. Hani öğrencilerin daha fazla <clears throat> yurt bulamayacağını, çünkü bir şekilde evde kalabiliyordu insanlar üç dört kişi ama son iki seneden beri, pandemiden sonra özellikle burs, öğrencilere verilen bursun az kalması, işte asgari ücretin çok daha fazla yükselmesi, öğrenciler çok büyük sefalet içinde şu anda. Dolayısıyla evde kalmak çok zor. Yani hani ben evde kalmak istemiyorum ama özür dilerim, ben burayı silirsin abi. Ben e, devlet yurdunda kalmak istemiyorum diyenler bile mecbur artık şeyde kalıyor. Yurtta kalıyor ya da yurt arıyor kendine. Ekrem İmamoğlu bunu düşünerek bu hamleyi yapmamıştır belki ama açmış olduğu bu yurtlar İstanbul'da çok fazla iş gördü diye düşünüyorum. E, bir de İstanbul öğrencilere vermiş olduğu bir burs var ki hatırı sayılır bir burs yani bu. Öyle az buz bir para da değil. Bu yönlerden kendisini başarılı buluyorum açıkçası. Ee, başarısız bulduğum yönleri ise klasik muhalefet kanadından çok bir farkı yok benim için. Yani İşte eleştirmesi gereken ya da eleştirmesi beklenen yerlerde eleştirilememesi, eleştirememesi. Yani çok artık böyle üstü örtülü anlatıyorum ama eleştirmesi gereken kurumları ve kişileri eleştirememesi. Yani bu konularda çok muhalefete, ana muhalefetle çok örtüşüyor partisiyle kendisi. Tabii hitabeti çok güçlü kendisinin. Hazır cevap, böyle bir şeyin altında kalan birisi de değil. Ben kendisini İstanbul'un başına yakıştırmıştım geldiğinde açıkçası. Ee, tabii beklentilerimi karşıladı ama karşıladığı noktalar da oldu. Karşılamadığı yerler de oldu. Çok fazla üstüne çıktığı yerler de oldu. Ee, tabii bu şu an burada kendisi hakkında anlattıklarım ya da söylediklerim benim size ya da sosyal medyada söyleyebileceğim kadar. Yoksa Squirtle'la baş başa kaldığımda bu konu hakkındaki yorumlarım biraz daha sert oluyor. Bunu sadece Ekrem İmamoğlu veya A partisi B partisi ile bir alakası yok. Ee, hassas bir konudayız. Yani futbol ya da gündemde yaptığımız gibi işi şakaya maalesef vuramıyoruz. Ben vuramıyorum. Squirtle da vuramıyor. Ee, en azından sizin karşınızda vuramıyoruz yani. Biz bize kaldığımızda yine goy goyumuzu yaparız. Ee, ben Ekrem İmamoğlu'nun yine bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun sebebi de İstanbul'da e, oy oranını arttırmış olduğunu düşünüyorum ben. Yani bunu siyasetinden ziyade ona oy verecek kesimin orada arttığını düşünerek bunu söylüyorum. Ee, yoksa Ekrem İmamoğlu'nun başarı, başarılı siyasetinden veya işte e, Sabiha Gökçen metrosunu açtığı için, ne bileyim ring hattı oluşturduğu için falan filan bu yüzden bir kazanımı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü İstanbul'da yaşıyorsan yani Mehdi'nin falan belediye başkanı olması gerekiyor ki bence şu trafiği bir çözsün abi. Benim sevgili Ekrem Başkanımız hakkındaki düşüncelerim burada söyleyebileceğim kadarıyla bunlar. Yani çıkarımlarım ya da işte gördüğüm, göremediğim şeyler bunlar. Aklıma gelenler bunlar. Sevgili Squirtle bir şey söylerken aklıma gelirse yine her zamanki gibi lafını balla bölerim. Buyur reis.
Benim Ekrem İmamoğlu hakkındaki görüşlerim şöyle. Ekrem İmamoğlu özellikle belediye, belediyecilik açısından çok iyi gelişme kaydetti İstanbul Belediyesi. Ee, özellikle o bazı vakıflara, bazı kesimlere ödenen, belediyeden ödenen, belediyenin bütçesinden ödenen
Okçuluk Vakfı gibi.
Paraların kesilmiş olması. Ee, daha sonra gitti kendine Avrupa'dan fonlar buldu. Her ne kadar e, hükümet tarafı ona yardım etmese de gitti Avrupa'dan çeşitli fonlar bulup İstanbul'a yatırımlarını yaptı. Ve bu yatırımlarla da İstanbul'u geliştirdi. Ben bu konuda Ekrem İmamoğlu'nu tebrik ediyorum. Yani söylediklerini yaptı. Özellikle ekonomik açıdan. Daha sonra öğrencilere açısından güzel işler yaptı. Bulbasaur'un dediği gibi yurtlar açtı. Ee, öğrencilere sahip çıktı. Gerek yemekler dağıttılar. Bunlar çok güzel işler Ekrem İmamoğlu açısından. Güzel işler yaptı. Bunu destekliyoruz, bu yaptıklarını. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun tek yaptığı şey, yani kötü yaptığı şey bence e, bu yaptıklarını halka ne kadar aktarabildi. E, orada biraz eksik kaldı sanırsam. E, bir de bu yaşanan deprem sonrası İstanbul'a AK Parti seçmeni daha fazla geldi bence. E, İstanbul'daki AK Parti seçmen oranı arttı gibime geliyor. Benim düşüncem tabii. E, bunun neticesinde de ben Ekrem İmamoğlu'nun kaybedeceğini düşünüyorum. Bu dışarıdan gelen göçün sonucunda AK Parti seçmeninin daha fazla artmasıyla ve Suriyeli göçünün de tabii etkisiyle ben AK Parti seçmeninin arttığını düşünüyorum İstanbul'da ve buna istinaden de AK Parti'den çıkan Murat Kurum yeni İ B B Başkanı olacakmış gibime geliyor. Bilemiyorum. Evet, o zaman Murat Kurum demişken Murat Kurum'a bir bakalım. Bildiğimiz üzere eski Çevre Şehircilik Bakanı, şimdi yeni İ B B AK Parti adayı. Ee, E K C O'da Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda Genel Müdürlük ve Y K üyeliği yapmış birisi. Kentsel dönüşüm alanında kendisi yüksek lisans yapmış birisi. Ee, bu C V'ye bakıldığında İ B B için gayet makul, makul bir aday. E bakıyorsun yani belediyecilik açısından bayağı göze çarpan bir isim yani. Hani bu adam belediye başkanı olduğunda neler yapar bu kente dediğinde ya bu adam evet bu işleri biliyor diyorsun.
Evet.
Görüyorsun.
Ama benim adıma umarım bu kentsel dönüşüme gitmez bu iş abi. Umarım bir kentsel dönüşüm gerçekleşmez bu, yani İstanbul'da. Sebebi hangi parti olursa olsun umarım olmaz. Bu arada e, sevgili Murat Kurum'la aynı üniversiteden, aynı sıralardan mezun olmuşum arkadaşlar. Bunda bu yani daha öncesinde bilmiyordum açıkçası. Mesleğini biliyordum ama e, aynı üniversitede mezun olmuş birer meslektaş olduğumuzu bilmiyordum açıkçası. Yani senin gibi ben de düşünüyorum. Hatta şöyle e, iktidar kanadında çok uzun zamandır Bu kadar kuvvetli bir İstanbul adayı görmedim. Yani Erdoğan'dan sonra, hatta öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Biraz iddialı olacak bilmiyorum ama Erdoğan'dan sonra İstanbul için AK Parti adına bence en aklı başında aday kendisi. Zaten sevgili Cumhurbaşkanı da açıkladığı gibi genç ve dinamik. Bu zamana kadarki yapmış olduğu görevler de senin söylediğin gibi ortada. C V'si inanılmaz kabarık. Çok göz alıcı, çok şık bir C V'si var, evet. Sadece şunu düşünüyorum. E, iktidara yakın olduğu için mi bu C V'si var, yoksa bu C V'si böyle olduğu, bu C V'yi bu yere getirirken mi iktidara yakınlaştı?
Yani liyakat mi bu C V'de öne çıkıyor yoksa referanslar mı?
Evet, sadece bunu, evet, bunu sorguluyorum. Ee, şöyle bir durum var tabii arkadaşlar. Yani bunu eleştirmek adına söylemiyorum. Ben kendim Cumhurbaşkanı olsam herhalde ben de Çevre Şehircilik Bakanlığı tanıdığım, bildiğim ya da benim gibi düşünen birisi olmasını isterdim açıkçası. O yüzden herhangi bir suçlama yapmıyorum yani hakkında. Sadece bunu merak ettim. Çünkü gerçekten başarılı bir C V'si var. Yani bana göre, hatta Ekrem İmamoğlu'na göre daha başarılı bir C V'si olduğunu düşünüyorum. Yapmış olduğu, daha öncesinde yapmış olduğu işler açısından. Yani şöyle, Murat Kurum ismini duyana kadar ben Ekrem İmamoğlu'nun çok açık ara yine alıp götüreceğini düşünüyordum. Sadece hatta Murat Kurum'un ismini duyduğumda da çok böyle şey yapmadım açıkçası. Aa, işte iyi aday falan filan demedim. Sadece Murat Kurum'un manifestosunu görene kadar. Ee, hani işte biz bu işi yaptık, bu işi biliyoruz. Ee, siz İstanbullularda en çok bundan çekiniyorsunuz. Hepimiz bundan çekiniyoruz. Yani ülkecek bundan çekiniyoruz şu an İstanbul depreminden. Ee, dolayısıyla buna bir çare bulabiliriz tarzı ya da e, bu işin üstesinden daha iyi geliriz tarzı konuştuğu için biraz olsun dedim ki insanların aklını aklını çelmek demeyeyim de biraz olsun oy kazanır diye düşündüm. Ee, ama şunu da biliyorum ki bizim insanımız maalesef birisinin bir şey yapma potansiyeline göre oy vermiyor. Yani yine Murat Kurum'a oy verenler AK Partili'ye oy verecek.
Kesinlikle.
Yine e, sevgili İmamoğlu'na oy verenler de Cumhuriyet Halk Partili'ye oy verecek. Yani icraatlerine çok bakılacağını düşünmüyorum.
Ya da ya da AK Parti'yi sevmediği için oy, oy vermiyor.
Oy vermeyecek ya da ona diğerine falan filan. Yani maalesef e, böyle olacağını düşünüyorum. Umarım ki kim gelirse gelsin bu deprem için çok büyük çalışmalar yapar. E, Murat Kurum da olsun, İmamoğlu da olsun. İnşallah bu çalışmaları yaparlar. E, sadece sevgili Murat Kurum'un yani kentsel dönüşümden uzak durmasını temenni ediyorum. Umarım bu işe, yani kentsel dönüşüme aslında uzak durmasından ziyade imar affı olaylarını hepiniz biliyorsundur. Ben çok fazla girmeyeceğim. Umarım onlardan uzak durur. Kentsel dönüşüme tabii ki de girmeli. İstanbul çok uzun zamandan beri girmeli.
Ee, umarım ki dediğim gibi bu imar affı tarzı garip guraba, enteresan, nereden geldiği belli olmayan e, şeylere iki belediye başkanı adayı da sarılmazlar.
Ya imar affı demek ölüm demek yani sen kaçak bir yapıyı resmileştirmen çok çok büyük bir yanlış yani.
Evet. Benim yorumlarım şimdilik bu şekilde. Ee, bu çekişmede enteresan, garip bir olay yaşanmadığı sürece de e, herhalde bununla ilgili video gelmez diye düşünüyorum. Ama garip, enteresan bir şeyler olur işte. Murat Kurum versus Ekrem İmamoğlu videosu gelir belki.
Ekrem İmamoğlu.
Onun dışında önümüzdeki hafta Ankara adayını, adaylarını değerlendireceğiz. Ee, İzmir adaylarını yine değerlendireceğiz. Bizden istediğiniz, değerlendirmemizi istediğiniz şehirler varsa lütfen bize yorumlarda belirtin.
Yazın arkadaşlar.
Ee, Burdur'da olur, Bolu'da olur. Yani evet.
Türkiye'nin dört bir yanı olur yani. Hiç fark etmez.
Yani kayyum atanmamış bir yer olursa sevinirim.
Aynen öyle.
Mesela Diyarbakır Belediyesi olmazsa seviniriz arkadaşlar. Yani eğer bizi seviyorsanız lütfen bunu istemeyin bizden.
<laughs>
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Son bir söyleyeceğim var. Daha sonrasında Murat Kurum yorumu ve e, kapanış için sözü Squirtle'a bırakacağım. Arkadaşlar lütfen, lütfen diyorum artık kanala abone olun. Videoları izleyin. İzlemiyorsanız da bir kenarda açık kalsın. Ortalama süreleri görüyorum. Canım sıkılıyor. Ayarlarım kaçıyor. Sizleri hala seviyorken bence buna dikkat edin. Bu kadar. Söz sende Squirtle.
Evet. Benim dediğim gibi Murat Kurum gayet İ B B için gayet güzel bir aday. Ee, özellikle Ekrem İmamoğlu karşısında gayet güzel bir aday. Burada önemli olan Ekrem İmamoğlu'nun e, siyaset şanssızlığı mı desek artık, yoksa C H P'nin şanssızlığı mı desek, yani C H P'nin yapmış olduğu muhalefet maalesef ki her geçen gün daha da kötüleştiği için Ekrem İmamoğlu'nun biraz daha sivrilmesi lazım. Kendini sivriltmesi lazım bu konuda. Ee, Murat Kurum güçlü geliyor. Niye güçlü geliyor? Çünkü zaten <clears throat> İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun mevcut bu muhalefetten dolayı eksileri var. E,
Koltuğu biraz sallantıda.
sallantıda. E, bu yüzden bunları bilerek geliyorlar. E, gerek partisinin başkanı olan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu işleri çok iyi bildiği için, çok iyi yaptığı için arkasında öyle bir güç var. Bakalım sonuçları göreceğiz. Ama ben dediğim gibi AK Parti seçmeninin İstanbul'da artmasından dolayı Murat Kurum'u bir adım daha önde görüyorum.
Ya bakalım bu köprünün altından çok sular geçer Squirtle.
Ne kadar geçer?
Yani bakalım neymiş istekleri, e, yapacakları, ne konuşacaklar, ne söyleyecekler. Yine ona göre işler değişir. Senin dediğine döner, benim dediğime döner. Belli olmaz. Doğru diyorsun.
Bakalım göreceğiz. Nasıl bir süreç önümüzde olacak, nasıl bir süreç göreceğiz. Hep beraber merakla bekliyoruz. İstanbul Türkiye'nin çok önemli bir şehri. Hem AK Parti açısından geri alınması AK Parti için yine çok iyi bir güç olur. Ee, C H P açısından, Ekrem İmamoğlu açısından da İstanbul'un C H P'de kalması C H P için, Ekrem İmamoğlu için yine ellerinde bir güç olur yani.
En azından partinin kapanmaması adına bir güç olabilir yani.
Aynen. Yoksa C H P'de durumlar daha da vahim olur.
Evet. Dediğin gibi AK Parti kazanırsa artık e, durumu gövde gösterisine çevirmiş olurlar.
Olur.
Diğer yaşanacaklarla beraber.
Kesinlikle olur yani. Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi bir adam varken gövde, gövde gösterisi yapmamak olmaz yani İstanbul'u kazandıktan sonra. Tekrar geri aldıktan sonra özellikle hani bir fethi havası uyanabilir yani.
Evet.
Bakalım bu süreci hep beraber göreceğiz. İstanbul'da neler olacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videolara like atmayı, yorum atmayı ve tabii ki de tabii ki abone olup zili açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.